Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Polinomlar test sekiz ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Haydi başlayalım. Px polinomu x kare eksi dört ile bölümünden kalan iki x artı bir ve x kare eksi dokuz ile bölümünden kalan üç x artı ikidir. Buna göre Px polinomunun x kare artı beş x artı altı ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Hemen önce birinci ifade için polinomu niteliyorum. Px diyorum. Yine ax gibi bir bölüm elde edilsin. X kare eksi dört ile bölünsün ve kalanım ne olsun? iki x artı bir olsun. İkinci ifade için Px'imi yine bir bx bölümünü elde edelim. Bx çarpı diyorum, yine x kare eksi dokuz ile bölelim. Yine kalanımız ne olsun? üç x artı iki olsun. Ve son aşamada Px polinomunun x kare artı beş x artı altı ile bölümünden kalan diyor. Yine Px'i hx gibi bir bölümümüz olsun ve bu polinomu x kare artı beş x artı altı ile bölelim. İkinci dereceden bir polinom, kalanı birinci derecedendir. Mx artı n gibi bir kalan elde edilsin. Yani bize şuradaki mx artı n değeri soruluyor. Hemen x kare artı beş x artı altının çarpanları artı üçe artı iki olarak yazdım. X'i x verdim. X değer olarak bir eksi üç, x değer olarak ne geldi? Bir eksi iki geldi. Yani bizden istenen esasen p eksi iki ve p eksi üç değerlerinin esasen direkt değer olarak kalanlarının direkt mx artı n'e uyarlanması isteniyor. Hemen x'i nerede deneyelim? Şurada deneyelim. Bakın ifadeyi şurada x'i yazarsam eksi iki, şurayı ne yapacak? Sıfırlayacak. Eksi ikiyi yazdım. O zaman p eksi iki şuradaki ifadeye göre iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört artı birden ne geldi? Eksi üç. İkinci ifademe geliyorum. Burada da eksi üçü yazarsam dokuz eksi dokuzdan sıfır ile bx'i çarptım sıfır. üç ile eksi üçü çarptım. Yine p eksi üçü çarpıyorum. Eksi dokuz artı ikiden değerim neye eşit oldu? Eksi yediye. O zaman p eksi iki değer olarak eksi üç, p eksi üç de değer olarak nedir? Eksi yedidir. Bu ifadeyi nerede uyarlayacağım? Mx artı n değerinde uyarlayacağım. Hemen bakalım. X gördüğüm yere eksi ikiyi yazdım. Eksi iki tane m artı n değer olarak neye eşitmiş? Eksi üç. X gördüğüm yere eksi üçü yazdım. Eksi üç m artı n değer olarak neymiş? Eksi yediymiş. Hemen bir tanesini yok edelim. N'i yok edelim. Yukarıyı eksiyle çarpıyorum. İfadeyi toparladım. Eksi üç m'den eksi iki m'i topladım. Direkt ne geldi? Eksi m. Direkt eksi yedi, şu eksi üç, şunların işaretlerini değiştirelim. Artı, eksi, artı olarak yazalım. Eksi yedi ile üçü topladım. Eksi dört. M değerim buradan ne geldi? dört. Herhangi bir değerde m gördüğüm yere dördü yazıyorum. Bakın birinci denklemi kullanalım. Eksi iki m artı n Eşitmiş neye? Eksi üçe dördü yazdım. Eksi sekiz artı n eksi üç ise n'i de ne buldum? Direkt beş olarak buldum. İki denklemi birleştirirsem mx artı n değerimiz, m'imiz direkt dörtmüş. dört x artı n'imiz de beşmiş. dört x artı beş olarak birinci sorunun cevabını D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. İkinci sorumuza geldim. Px polinomunun x eksi ikinin azalan kuvvetlerine göre yazıldığında oluşan yeni polinomun katsayılar toplamı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Bakın azalan kuvvet kavramı binom açılımında kullanılır. Yani ikinci dereceden bir ifade ise ben bu ifadeyi t kare işte eksi t artı k gibi bir sabitle ne yapmam gerekiyor? Yazmam gerekiyor. X eksi ikinin azalan kuvvetlerine göre dediği için ifadede x eksi ikinin önce ne yapalım? Bir karesini alalım. X eksi ikinin karesi nedir? X kare eksi dört x artı dört olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Daha sonra x eksi ikinin birinci kuvvetini alıyorum. X eksi ikinin birinci kuvveti nedir? X eksi ikidir. X eksi ikinin bir de ne yapıyorum? İkinci kuvvetten itibaren azalttım. Sıfırıncı kuvvetini aldım. Değer nedir? bir. Bakın ifadelerimi topluyorum. X kare bir tane var. Eksi dört x ile bir x'i topladım. Eksi üç x. dört eksi iki bir artı ikiden değerimiz ne oldu? üç. O zaman biz ifadeyi px polinomunu direkt x eksi ikiye bir parametre ile yazarak direkt ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Yani ifadeyi direkt x eksi ikinin karesi artı x eksi iki üzeri bir artı x üzeri x eksi iki üzeri ne olarak? sıfır olarak yazarım. Bakın hepsinin başında katsayı olarak ne var? bir var. O zaman katsayılarını toplarsak bir artı bir artı birden katsayılar toplamımız kime eşit olacak? Direkt üçe eşit olacak diyoruz. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldim. Üçüncü soruda diyor ki bir hareketlinin aldığı yol hız çarpı zaman olarak nitelenmiş. Efe x kare yolu direkt x kilometre hızla x artı bir saatte, yani yol diyorum direkt ifade olarak x kare hızı varmış, direkt x artı bir de saati varmış. Direkt Cerense bu kimin? Efe'nin. Cerense ona da C diyelim. Ceren'in aldığı yolu diyelim. X kilometre saat hızla bir saat hareket etmiş. Yani x çarpı bir olarak direkt Ceren'in aldığı yolu buldum. Efe'nin aldığı yol P X'miş. Şuna P X nitelemesi yaptım. Ceren'in aldığı yolda Q X'miş. Q X olarak yazdım.
Px çarpı Qx polinomunun, yani Px'i yazdım. X kare çarpı x artı bir çarpı x polinomunun Qx artı bir polinomuna bölümünden Qx artı bir, Qx'e baktım. Qx x'ti. Qx artı bir ise o zaman değer olarak ne olacak? X artı bir olacak. X artı bir ile bölümünden kalan. Bakın x artı bire bölümünde her iki tarafta da, her iki ifadede de neler var? X artı bir var. O zaman çarpan olarak bir ifade diğerinin içinde bulunuyorsa o ifadeyi ne yapar? Tam bölünür. Dolayısıyla bölümünden kalan diyor. Tam bölüme de kalan değerimiz neye eşittir? Sıfıra eşittir diyebilirsiniz. Veya şöyle de çözebilirdik. X artı biri sıfır eşitlerdik. X gördüğümüz yere eksi biri yazardık. Eksi bir şu ifadeyi tekrardan ne yapardı? Sıfırlardı. Öyle de bulabilirdik. Dördüncü sorumuza geldim. Baş katsayısı üç olan üçüncü dereceden bir Px polinomu veriliyor. Px polinomu x kare artı bir ile tam bölünmektedir. Bak Px'i oluşturuyorum. Direkt katsayım üç. üç çarpı x kare artı bir ile tam bölünüyormuş. Bakın ikinci dereceden bir ifade oldu. Birinci dereceden bir ifade olması için de x artı k gibi ikinci bir çarpanımız olsun diyorum. Soruda ne verilmiş başka? Şu verilmiş. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan iki, on iki. X eksi biri sıfır eşitledim. X ne geldi? bir. O zaman P birim kaçtır? Direkt on ikidir. P biri on iki olarak bulalım. K değerine ulaşalım. Direkt P bir diyorum. X gördüğüm yere biri yazdım. üç çarpı birin karesi artı birden bir artı bir çarpı bir artı K değerim kime eşitmiş? on ikiye. Şurası üç, şurası iki, altı. altı çarpı bir artı K değer olarak on iki ise her tarafı sadeleştirdim. bir artı K iki ise K'yı ne buldum? Direkt bir olarak buldum. K'yı bir olarak bulduktan sonra artık direkt Px polinomumuzu oluşturabiliriz. Px polinomu üç çarpı x kare artı bir çarpı ne geldi? X artı bir ifadesi geldi. Buna göre neyi soruyor bana? Direkt P iki değeri soruluyor. X gördüğün yere ikiyi yaz diyor. P ikiyi yazdım. üç çarpı ikinin karesi artı bir çarpı iki artı ne geldi? bir. Hemen toparlıyorum. üç çarpı beş çarpı üçten dokuz kere beşten sonucumuz neye eşit olacak? Direkt kırk beşe eşit olacak. Cevabımız D şıkkındadır diyebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. Aşağıdaki şekilde uzunluğu A B olan bir halat verilmiştir. Bu halat bir C noktasından kesilip iki parçaya ayrılmıştır. Parçalardan birisi x kare artı altı x artı beş, ikinci parçada x kare artı yedi x artı ondur. Her biri iki parçadan daha sonra x artı beş birimlik parçalara ayrılıyor. Buna göre kaç parça oluşmuştur?
Şimdi Px'i önce bir çarpanlarına ayrıştıralım. X kare artı altı x artı beş ifadesini beşe bir olarak yazdım. X'e x. Yani Px neymiş? X artı beşe x artı bir miymiş? Bu ifadeyi x artı beşlik parçalara ayırırsanız şunu böldüm. Birinci ifadeden x artı bir tane ne geldi? Parça geldi. Peki ikinci ifademize bakalım. İkinci ifade neymiş? X kare artı yedi x artı onmuş. Bunu da çarpanlarına ayıralım. X'e x olarak yazdım. beşe iki. X artı beşe x artı iki olarak yazdım. Bunu da x artı beşlik parçalara ayırdığımızda ikinci ifadeden de ne geldi? X artı ikilik bir parça geldi. Buna göre toplam kaç parça oluşmuştur diyor. İki parçanın bize neyini soruyor? Toplamını soruyor. Şurada toplayalım. X artı iki ile x artı biri topladığımızda iki x artı üç tane parça oluşmuştur şeklinde ifadenin değerini A şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Altıncı sorumuza geldim. Aşağıdaki A B C D karesi ve kenarları bu karenin kenarlarına soldan ve sağdan ikişer birim, üstten ve sağdan ikişer birim uzaklıkta E F K L dörtgeni gösterilmiştir. Tamam. X sıfırdan büyük olmak üzere sarı renkli bölgenin alanını ifade eden polinom altı x artı yirmi yedidir. Buna göre A B C D karesinin alanını ifade eden polinom Q X polinomu olduğuna göre Q X polinomunun katsayılar toplamını bulunuz. Yani bize esasen sorduğu şey Q bir. Hemen Q bire gelmeden önce bir polinomumuzu bulalım. Direkt şu karenin bir kenarına bir şey diyelim. A diyelim. A olsun dıştaki karenin şu büyük kenar. Küçük kenarlarda bakın sağdan ve soldan ne yapılmış? Direkt yukarıdan ve aşağıdan üçer birim içeriye doğru çekilmiş. O zaman dikey kenar A eksi üç iken yatayı da nedir? A eksi üçtür. O zaman büyük karenin kenarı A kare eksi küçük karenin kenarı da A eksi üçün neyi karesi olarak yazıldığında ifademiz kime eşitmiş? altı x artı yirmi yedi eşitmiş. Yani büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarttığımızda şu aradaki bölgenin neyini? Alanını nitelemiş oluruz. O zaman ifademi niteliyorum. A kare ifade olarak eksi birinci ifadenin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi altı a, başında da eksi altı a eksi var, artı altı a. Eksi üçün karesi artı dokuz, eksi ile çarptım eksi dokuz. Değer olarak altı x artı ne geldi? yirmi yedi olarak ifadeyi ne yaptık? Bulduk. Hemen şu a kareleri götürdüm. Eksi dokuzu sağ tarafa aldım. altı tane a, altı x artı otuz altı oldu. Her tarafı altı ile sadeleştirdim. altı ile sadeleştirdim. A ifademiz direkt x artı altı olarak ne yaptık? Niteledik.
Qx polinomu direkt A B C D karesinin alanıymış. O zaman şu ifade direkt a kare ifadesi x artı altının neyine eşit olacak? Karesine eşit olacak. Bizden Q biri soruyor. Zaten bu Qx'ti. X gördüğüm yere bir yazıyorum. bir artı altıdan yedinin karesinden ifademiz kime eşit olacak? Direkt kırk dokuza eşit olacak diyoruz. Direkt altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir Px polinomu her x reel sayısı için Px P eksi x eşitliği sağlanmaktadır. Bakın bunu fonksiyonlardan da biliyoruz. Fx eğer f eksi x ise direkt fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyondu? Direkt çift fonksiyondu. Yani ifade olarak hem artılı köklerini hem de eksili köklerini sağlar. O zaman P bir ile değer olarak P eksi bir birbirine eşittir ve P iki ile de P eksi iki değer olarak nedir? Birbirine eşittir. O zaman e, ifade olarak dört tane kökünü yapmış olduk, nitelemiş olduk. Baş katsayısı birmiş. O zaman Px'i şöyle niteliyorum. bir çarpı diyorum. Direkt kökleri zıt işaretli olarak yazıyorum. X eksi bir çarpı x artı bir. Kökleri yine zıt işaretli olarak yazıyorum. X eksi iki çarpı x artı iki olarak polinomumuzu ne yaptık? Niteledik. Bizden ne soruluyor? P üçün değeri soruluyor. P üç bir çarpı üç eksi bir iki. üç artı bir dört. üç eksi iki bir. üç artı iki beş. Toparlarsak dört kere beş yirmi çarpı ikiden ifademizin değeri kime eşittir? Direkt kırka eşittir dersiniz P üçün değerini yedinci sorumuzda. sekizinci soruya geldim. Px katsayıları eksi kırk ile artı kırk kapalı aralığında tam sayılardan seçen, seçilen birinci dereceden bir polinomdur olsun. Px polinomu P üçün iki koşulunu sağladığına göre kaç farklı Px polinomu vardır? Şimdi bakın. İfade eğer birinci derecedense Px eşittir ax artı b şeklinde bir polinom yazabilirim. P üç iki koşulunu sağlıyormuş. O zaman x gördüğüm yere üçü yazdım. P üç dedim. üç tane a artı direkt değer olarak ne geldi? B. Bu ifade kime eşitmiş? ikiye. Şimdi ben sorumu bunun üzerinden ne yapacağım? Yürüteceğim. Şimdi bakıyorum. Eğer B'ye ikiyi verirsem değer olarak B'ye iki verdiğimizde ifade olarak A değerimiz ne eşit olur? sıfır eşit olur. Burada o zaman şu ifade ne yapmaz? Olmaz. Neden? Çünkü B iki olduğunda A sıfır değerini sağlar. A X artı B de x'in katsayısını götürür. Dolayısıyla B ne olmaz? iki olmaz. O zaman bundan sonraki değerleri üçer üçer artırarak yazabilirim. B iki olmayacaksa o zaman ne olur? beş olur. beşi sağa alırım. Eksi üç, üç A ise A eksi bir. Hemen bundan sonrasını yazıyorum artık.
iki, beş, sekiz, on bir. Üçer üçer artırıyorum. Çünkü sayımın üçe bölünmesi gerekiyor. on dört, on yedi. Nereye kadar getireceğim bunu? Artı kırka kadar. yirmi, yirmi üç, yirmi altı, direkt yirmi dokuz, otuz iki, otuz beş ve otuz sekiz olarak yazdım. kırk bire kadar gelmiyorum. Sebep ne? Çünkü aralığım kırka kadar. Bir de bunun neyi var? Eksili değerler var. ikiden üç birim azaltıyorum ifadeyi. Nereye kadar? üç birim azalttığımızda eksi bire kadar üçer üçer azaltarak gideceğim. Atıyorum ifade olarak B'yi değer olarak eksi bir alırsam karşıya aldım. üç A eşittir üç. A ne geldi? bir geldi. Bakın sağlıyor ifade olarak. O zaman eksi kırka kadar olan katsayıları ne yapacağım? Devam edeceğim. Ne yaparak bu sefer? Üçer üçer azaltarak. Hemen eksi birden sonra eksi dört, eksi yedi, eksi on, eksi on üç ne yapıyorum? Devam ettiriyorum. Eksi on altı, eksi on dokuz, eksi yirmi iki, eksi yirmi beş, eksi yirmi sekiz, eksi otuz bir, eksi otuz dört, eksi otuz yedi ve eksi kırk olarak ne yaptım? İfademizi yazdım. Hemen ifadeyi şuraya kadar ne yapıyorum? Sayıyorum. Toplamda bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane burada var. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı tane ne varmış? Direkt P X polinomu varmış. Evet, baba bir soruymuş. Gerçekten güzelmiş. Dokuzuncu sorumuza geldim. Dokuzuncu soruda ne diyor? P X ve Q X baş katsayıları bir olan ikinci dereceden bir polinomdur. O zaman baş katsayıları bir ise direkt ifade olarak bir çarpı olarak yazabilirim. A kümesinin P X'in sıfırları yani iki. O zaman A kümesini direkt değer olarak P X olarak yani x eksi ikinin karesi çarpı bir olarak yazarım. İfade çünkü ikinci dereceden bir polinommuş. O zaman ifadeleri kareli olarak yazmak zorundasın. B'ye geldim. B'de yine Q X'i niteliyormuş. Q X değer olarak bir çarpı köklerim eksi bir ile eksi dört ise x artı bire direkt x artı dört olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. P X ve Q X polinomunun çarpımının direkt x eksi üç ile bölümünden yani x eksi üçü sıfıra eşitledim. Direkt değer olarak x ne geldi? üç geldi. Yani bana sorulan esasen P üç çarpı Q üçü yazarım. O zaman P üçü bulalım veya çarparak da bulabilirsiniz. üç eksi ikinin neyi? Karesi, yani birin karesinden ifade ne geldi? bir geldi.
Direkt Q üçe de bakalım. Q üç diyorum. X gördüğüm yere üçü yazdım. üç artı bir dört çarpı dört artı birden ne, özür dilerim. üç artı birden dört, üç artı dörtten ne geldi? yedi geldi. Dolayısıyla ifademiz ne olacak buradan? dört çarpı yediden yirmi sekiz olacak. O zaman P üç ile Q üçün çarpımsal değerine bakalım. P üç değer olarak birdir. Q üç yirmi sekizdir. bir ile yirmi sekizi çarptığımızda değerimiz kime? yirmi sekize eşit olur diyorum dokuzuncu sorumuzda. Evet, onuncu sorumuzla devam ediyorum. İkinci dereceden tüm katsayıları aynı olan bir Px polinomunun sabit terimi Qx x kare eksi beş x eksi altı polinomunun bir sıfırıdır. O zaman şu polinomu önce bir çarpanlarına ayırayım. X kare eksi beş x eksi altıyı ben şöyle yazarsam eksi altıya artı bir olarak yazarım. X buradan bir altı gelir. Bir de x buradan ne gelir? Artı bir gelir. Şimdi ifadeyi yazdıktan sonra o zaman Qx polinomu için ne diyeceğim? Ee, direkt Px polinomu için ne diyeceğim? Direkt ifadeyi şöyle yazacağım. P bize ne soruluyor? Eksi bir soruluyor. X artı biri ne yaptım? sıfır eşledim. X ne geldi? Direkt eksi bir olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Şimdi buradan ifade olarak ne dedim? Şunu dedim. Ee, polinomunun sabit terimi direkt Px polinomunun sabit terimi şu polinomun sıfırlarıymış. O zaman şu ifade altı ise direkt ben şu ifadeyi şöyle yazarım. Direkt altı tane x kare artı altı x artı altı olarak yazarım. Veyahut polinom diğer e, polinomun sıfır neymiş? Eksi birmiş. Eksi bir tane x kare eksi x direkt eksi bir olarak ifadelerini yaparım, yazarım. Buna göre polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan en çok kaçtır? Yani p eksi birin en büyük değeri soruluyor bana. Hemen bulalım p eksi birin en büyük değerini. Şurada eksi biri yazdım. Direkt altı, eksi bir yazdım. Eksi altı artı altı. Şunlar götürdü. Bir altı çıktı birinci değerde. İkincisinde direkt eksi biri yazdım. Eksi birin karesi bir. Eksi ile çarptım. Eksi bir. Eksi ile eksi biri çarptım. Artı bir. Eksi bir. Buradan da ne geldi? Eksi bir. En çok kalanı soruyor. Direkt değer olarak nedir? altıdır yorumunu yapabiliriz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Matematik dersinde İsmail öğretmen tahtaya aşağıdakileri yazmıştır. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir Px polinomu x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört ile bölündüğünde hep aynı kalanı bulacağız. O zaman Px'i bir oluşturalım şurada bak. Px diyorum, baş katsayısı neymiş? ikiymiş. iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi dört ile bölündüğünde her seferinde neyi versin? Bana k kalanını versin.
Buna göre hep aynı kalanı bulacağız ve bu kalan da rakam olacaktır. Yani şu k sayım değer olarak alacağı değerler nereden nereye kadar? Sıfırdan dokuza kadar olan değerlerdir. Px polinomu oluşturduklarında katsayılar toplamının alacağı en büyük ve en küçük değerin toplamının doğru sonucu kaç olacaktır? O zaman katsayılar toplamım neydi? birdi. Yani x gördüğün yere biri yazacaktın. Yani P bir. iki çarpı bir eksi ikiden direkt eksi bir çarpı bir eksi üçten eksi iki çarpı bir eksi dörtten eksi üç artı ne geldi? K mı geldi? Buradan üç ile eksi ikiyi çarptım eksi altı. Eksi bir ile çarptım artı altı. Eksi iki ile çarptım. Değer eksi on iki artı ne gelecek? K gelecek. Şimdi bu ifadenin en büyük ve en küçük değerini ne yapalım? Beraber bakalım. O zaman x olarak, daha doğrusu k olarak yazacağım en küçük değer sıfır, en büyük değer nedir? dokuzdur. O zaman ben şuradaki ifadede eksi on iki artı sıfırdan en küçük değer olarak eksi on ikiyi bulurum. K'nın alacağı en küçük değere bağlı olarak. K'nın alacağı en büyük değer de rakamsal olarak dokuzdur. Eksi on iki ile dokuzu toplarım ne gelir? Eksi üç de en büyük değeri gelir. Bu iki değerin toplamsal değerini soruyor. Eksi on iki ile direkt eksi üç toplarsanız değerimiz eksi on beş olarak C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum. Bir sonraki test dokuzun çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.